Ömer dayı bir tane. Ekmek ver lan baba. Hadi lan baba. Kendine gel lan baba. <laughs> Şaşın. Stres babacım, stres. Ekmek versene lan kardeş. Selam ko bebek. Vallahi mi göz kelebek. Gibi gibi sözlere.
Telefon mu kaldı?
Vallahi ben sizi deli gibi severken. Joje joje. Vayla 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 vayla.
Masa yok. Bir şey kalmış.
Hadi bakalım Mehmet Akalın. Gökte güneş, Ebru Gündeş. Bir kaşık su, Sezen Aksu. Allah Allah. Allah Allah. Ne yapıyorsun lan kardeş sen bu işi? Şanşan. Orijinaldir ha baba. Alıver lan aslan ver masaya. Ver lan masaya. Kendinize gelin lan kardeş. Baba. Şerefinize, sağlığınıza. Şerefinize demek o zaman, sağlığınıza diyelim. Bundan sonra yeni yeni bomba bomba videolarla geleceğim lan baba. Hele lan. Ne diyorsunuz, bu aralar TikTok'u da bıraktık lan baba. Hadi arkadaşlar hadi. Tavuğu getirin lan baba. Alo. Abi güzel bir şey, geçerli bir şey olursa söyleyeyim. Geçerli ama böyle yeni yeni harbiden 50-50 basabilir taraflar. Bir tane gönder baba, bir tane. Ne yapalım be kral? Yolumuz yok be baba. Eyvallah. Şanşan.